Benim rahat bir uyku uyuduğum nadirdir. Hakkımı söke söke almadım yaşamaktan. Doğrudur gitmediğim gençlik arzularıyla, Çekicin ve orağın ve dişi kurdun peşinden. Yere düşmüş kartalın tüyüyle işim olmaz. Kafayı çektim diye değil yalpalayışım. Şerh düştüm her kitaba, harfleri sobeledim. Yaptığım söylenemez yeryüzünde habislik. Yatmadım yat deyince çavuşla kavga edip, tarif etmek istersem en güncel tabiriyle, çavuş dediğim kötü, yalaka ya da pislik. Acım tazeydi çünkü. Hiç bayat sevemedim. Ekmeğe benzetirdim fırından yeni çıkmış. Aslanın ağzı değil ekmekle özdeşleşen. O zavallı hayvanın ağzı zaten açıkmış. Bıkmış zaten zavallı atasözü içinde hep ekmek ve yürekle birlikte anılmaktan. O tarihlerde o da ne olduğunu görmüş. Yelesinde parlayan güneşmiş ava çıkan. Bense kördüm. Acıyı bu sebepten bıraktım. Bu sebepten defol git seni gözüm görmesin der gibi baktı bana. Ben de hep öyle baktım. Farkı görüyorsunuz. Ben ağırdan alırken bana hep yukarıdan baktı bir suçlu gibi. Hep güldü, hep sırıttı, hep canımı sıktı hep. Başıma gelen şeyin benmişim müsebbibi. Benmişim başakların baş eğmesine sebep. Sosyoloji tarihten, mantık biyolojiden daha ağır değilmiş. Şimdilerde öğrendim. Tavır almak olmazdı. Hiç pazarlık yapmadı. Hayatla her konuda pazarlık yapan kendim. Bendim. Ama nerede oturup kalktığıma kimseler karışamaz. Canıma her fırsatta minnet bilip ettiğim küfürler biliyorum. Coğrafya kafamızı sokacak yer değilmiş. Yürüdüm ön saflarda, bana ne ki demedim. Acıkınca taş toprak, susayınca bayat su, İskender'den bu yana iyi döner yemedim. İskender'den bu yana bildiğim kadarıyla bir arpa boyu bile gelişmedi insanlık. Arpadan mütevellit asla gelişmeyecek. Değişmeyen tek şeyin değişim olduğunu üstüne basa basa anlatacak kitaplar. Başa sarıp duracak tarih kendi filmini. İlerliyormuş gibi yaptığına bakmayın. Ne pazar toplantısı, ne kır gezintileri, ne caddeler boyunca sıralanmış ağaçlar gidermeyecek bende başlayan kırgınlığı.
Boş lakırdı. Bakmayın böyle söylediğime. Köprüyü geçene dek ayıya dayı demem. Sözlerim ürkütmesin sokak köpeklerini. Söze değer verdimse öyle yetiştiğimden. Çok şükür ki olmadı çılgın cumayla işim. Parayı buruşturup cebimde taşıdıysam bunda ne var ki? Kime yalakalık etmişim?